Bu 40 çocuğu alıp çölün ortasına bırakıyorlar ve diyorlar ki hadi bakalım kendi devletinizi kurun. Bunu yapan deli bir YouTuber falan değil. Amerika'nın ana akım milyonlara yayın yapan televizyon kanallarından CBS. Programın adı Kid Nation. Ebeveynler 22 sayfalık bir şey olursa dava açmayacağım diye bir belge imzalıyorlar. 8-15 yaş arası çocuklar New Mexico çölünde boş bir kasabaya bırakılıyor. Ne yapıyor bu çocuklar? Kendi yemeklerini pişiriyorlar, su taşıyorlar, işe giriyorlar, lider seçiyorlar, belediye kurup toplantı yapıyorlar, altın yıldız için yarışıyorlar. Kazanana yani gerçek para veriliyor. Ama olay çok hızlı çirkinleşiyor. Çocuklar sürekli kavga ediyor. Biri yanlışlıkla çamaşır suyu içiyor. Bir kızın yüzüne kaynar yağ sıçrıyor. Bazıları su içmeyi unutup susuzluktan bayılma noktasına geliyor. 8 yaşında bir çocuk boynuna halat dolamış bir halde sürükleniyor yerde. İlginç bir şekilde. Yetişkin yok mu diye sorarsam var ama kamera arkasında. Doktor, psikolog, çekim ekibi, onlara verilen talimat net. Mümkün olduğunca karışmayın. Son darbe ise şu bölüm vuruyor. Çocuklar kameralar önünde tavuk kesmek zorunda bırakılıyor. İzleyiciler bile biz travma yaşadık diye isyan ediyorlar. Basın ayağa kalkıyor, reytingler düşüyor. Çocuk işçi yasaları çiğnendi iddiaları patlıyor. Ve program 2008'de tek sezonla tarihe gömülüyor. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu bir sosyal deney miydi yoksa düpedüz çocuk istismarı mı?